Selam size arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bootleg figür hakkında nedir, necidir, neden alınmaz bu konu hakkında size tüm bildiklerimi anlatacağım. Ama ondan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü her like ve abone beni yeni video çekmem için motive ediyor diyebiliriz. Ve evet arkadaşlar, şimdi videomuza başlayalım. Öncelikle bootleg demek çakma, yan sanayi gibi anlamlar taşımakta. Yani isminden de anladığınız üzere orijinal olmayan figürlere bootleg diyoruz. Figürün bootleg olduğunu anlamak bazen kolay olsa da bazen zorlanabiliyoruz. Bootleg figürü ele veren şeyler tabii ki de boyama, işçilik, eklemlerde sıkıntı ve ortasında ışık bulunması vesaire. Diyelim ki elinizde olmayan bir figürü satın alacaksınız. Bootleg olup olmadığını anlamak istiyorsanız eğer bu bazen çok da zor olmuyor. Bazen fiyattan, bazen ise bariz boyama hatalarından anlaşılabiliyor. Ekranda gördüğünüz üzere şu Bandai markasının Thanos figürü bende mevcuttu. Çok ucuz olmasa da ikinci el bir Marvel Legends parası kadar verdim. Figürün orijinali beş yüz T L civarlarındaydı ki zaten ben bootleg olduğunu bilerek aldım. Çünkü bir figüre beş yüz T L vermek beni zorlardı açıkçası. Bir süre sonra figür gelmişti. Sonrasında ise ne mi oldu? Maalesef daha bir yıl geçemeden figürü pozlamaya çalışırken bacaklarını zorlamamama rağmen ikisi de elimde kaldı ve figürü tekrardan düzeltemeyeceğimi anlayınca figür güme gitti diyebiliriz. Evet arkadaşlar, figürden geriye kalan tek şey şu eller ve şu kafalar oldu. İki adet. Yakınlaştırayım. Bakınız şu şekilde. Evet. Yani arkadaşlar anlatmak istediğim, siz siz olun, bootleg figür almayın. Alacaksanız da bir gözden geçirin. Eklem kabiliyeti nasıl, boyaması kötü mü diye yani. Benden size bir tavsiye size. Benim elimde Thanos'tan önce birkaç tane daha bootleg figür vardı. İsterseniz onları size bir göstereyim.
Evet arkadaşlar.
Elimde şu an bootleg olarak Venom, Rocket ve Groot figürleri var. Rocket ve Groot'un eklemleri çok az olduğu için pozlama yapılamıyordu. Ben de öyle yanlarında pek sırıtmasın diye akrilik boyayla boyamak zorunda kaldım. Çünkü önceki hali gerçekten çok kötüydü ikisinde. Bakınız şu şekilde bir eklemi var. Şurasında eklem var sandım ben de ilk başta arkadaşlar. Şu şekilde netleşti. Tamamdır arkadaşlar. İşte şu şekilde şurada bir eklem var sandım ama yokmuş aslında. Şu şekilde boyadım kendim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Rocket figürüne gelecek olursak bu önceki hali gerçekten de çok kötüydü arkadaşlar. Yani bedavaya verseler almazdınız. Ben de akrilik boyayla bu şekilde kafasını ve tüm vücudunu boyadım. Arkaya silahını tutmadığı için Patafix'le sıkılaştırdım. Şu şekilde duruyor arkadaşlar. Bakınız.
Evet, şu şekilde. Yani güzel görünüyor bence. Benim Marvel Legends ve Z D Toys koleksiyonumda pek sırıtmıyor bence. Allah düştü. Evet arkadaşlar, Venom figürüne geldik şimdi. Şu şekilde az da olsa bir eklemi mevcut. Tabi bu figürlere oranla gerçekten eklemi iyi diyebilirim. Şu şekilde kafası. Yakınlaştırayım. Netleştireyim. Tamamdır. Şu şekilde kafası da gördüğünüz gibi. Yani bu figür alınabilecek en iyi bootleg figürlerden biri bana göre. Yani hem ekleminde bir kopma falan söz konusu olamaz. Çünkü fark ettiğiniz üzere bacak eklemi öyle kopacak gibi, böyle size nasıl anlatsam, bazı figürlerin böyle yuvarlak topçukları olur eklemi oynatmak için. Bunda o şekilde değil. Zaten fark ettiğiniz üzere şu şekilde böyle gidemiyor. Şurada bekleme olmadığı için. Bu bir yandan avantaj ama bir yandan kötü bootleg figürler açısından. Evet arkadaşlar, Venom figürü de bu şekilde. Ee, figür incelemesine döndü biraz bu video. Farkındayım ama size bilgi vermeye çalışıyorum bootleg figürler hakkında. Ve evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani şimdilik benden bu kadar. Kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.